Evet, takip ediniz. Yani geçti yasa, takip edin. Haberiniz olur olmaz hemen işlemlerinizi yapın ve ülkemize dönün.
Evet.
Değil mi?
Başımızın üstünde yeriniz var.
Evet.
<laughs>
Dengiz Bey de burada sizi evlendirsin. Yani ev sahibi yapsın. Değil mi?
Başımızın üstünde yerleri var. Memnun oluruz.
Hem dürüst hem lisanslı elemanlarla.
Evet.
Gerçekten çünkü buraya dönüş yapıp da hatta artık öyle bir sistem var şimdi, yani kendiliğinden gelişen bir turizm akıcılığı var. Bir sektör, turizm sektörü.
Hı hı.
Belli yaşın üstündeki insanlar artık emeklilik yaşını geçirmek için kendilerine uygun ülkeler ararlar.
Evet.
Yani demezler ki işte burası benim vatanımdır, burada doğdum, burada öleceğim demez.
Evet. Evet.
Ve daha huzurlu, daha sıcak, daha kolay ülkelerde yaşamak için böyle bir turizm sektörü genişledi.
Evet.
Kendiliğinden gelişen bir şey ve diğer turizm sektörlerine göre çok daha kazançlı olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Çünkü yatırım, ev alıyor, yatırım yapıyor.
Hı hı.
Belki hayatını geçirmek için de ufak çapta bir de iş kurmak istiyor insanlar.
Hı hı.
Bu sektöre yani balta vurmamak için aslına bakarsan sizin gibi dürüst insanlara ihtiyacı var bu ülkenin. Yani bunu dikkate alması gerekir insanların ki böyle kendiliğinden gelişen bir sektör vardır. İnsanlar ev alıyor, yatırım yapıyor, buraya geliyor. Lütfen dürüst davransınlar.
Bunun paralelinde bir olay daha var. Özellikle kuzey ülkelerinde biliyorsunuz sağlık hizmetleri çok pahalıdır. Kuzey ülkeleri derken işte Norveç, İsveç, Finlandiya vesaire bu tip ülkeleri kastediyorum. Sağlık hizmetleri çok pahalıdır. İnsanlar yaşlandıkça bunlar da genelde böyle sosyalizme eğilimli ülkeler olduğu için yaşlılarına aşırı derecede iyi bakarlar. Dolayısıyla bu çok pahalıdır. Devletler açısından bir yüktür. Şimdi ne yapılıyor? Bu tip ülkeler bizim gibi sağlık hizmetleri bir parça daha ucuz olan, işte iklimi daha yumuşak olan bahsettiğiniz gibi ülkelere insanlarını kaydırıyorlar. Bu çok büyük potansiyeldir bizim ülkemiz için. Yeter ki dediğiniz gibi iyi hizmetler verebilelim.
Biz çok şanslıyız. Evet, biz iyi hizmetleri verebilelim. Gelen insanlar da lütfen araştırsınlar.
Mutlu olsun.
Onlar da yani kendi ülkelerindeki gibi düşünmeyip yine de araştırsınlar yani onlar da. Değil mi?
İşte bu çok önemli Ülke Hanım. Geçen programın sonunda sizinle konuşmuştuk. Yani dünyanın çok güzel ülkeleri var ama siz bugün atıyorum gidip de Jamaika'dan bir ev alacak olsanız, Trinidad Tobago'dan bir ev alacak olsanız, gidip de işte ben bu evi beğendim alıyorum mu dersiniz? Yoksa <laughs> gidip oradaki <laughs> gibi gidip ehil birisiyle gerçekten profesyonel hizmet alıp mı alırsınız?
Bir kilo ver bana <laughs> domates alıyorum.
Yani bu da aynı şey.
Aynı şey. Yani herkesin biraz bunun artık farkındalığına varması gerek diye düşünüyorum.
Yani araştırmak gerekir.
Araştırmak gerekir, sormak gerekir. Piyasayı bir parça incelemek gerekir. Duygusal hareket etmemek gerekir.
Evet, ön planda tutuyoruz bunu aslında bakarsak.
Maalesef, maalesef.
Ön planda bir de tanıdıktır diyoruz.
Biz de onu.
Bize diyoruz şey yapmaz.
Tanıdıktır ama unutmayın, bu insanlarımız ortalama 1963'lerde, 65'lerde göç ettiler. Şimdi 65'ten buraya 40 seneden bahsediyoruz. Daha fazla 50 seneden bahsediyoruz. 50 sene önce tanıdığınız adam veya onun oğlu bugün aynı durumda olmayabilir. Veya o günkü hatırladığınız duygusal bağı bugünkü <laughs> aynı bağı pozisyonda olmayabilir. Yani her şey değişiyor. Dolayısıyla tanıdıktır, bundan alayım falan güzel bir mantık. Ama ne kadar doğru bir mantık bilemiyorum.
Değil. Güzel bir mantık değil yani.
Çünkü her şey değişiyor. Yani tanıdıklığınız, tanımışlığınız 50 sene öncenin tanımışlığıdır. 50 senede her şey değişebiliyor.
Evet.
O yüzden
Evet, işte Emine'nin oğludur bu. Tamamdır.
tamam Emine'yi ben 50 sene önce tanıdım.
Ha. Emine'nin oğlu nasıldır?
Anlatabiliyor muyum? 50 senede de 5 defa gördüm. Yani
Evet. Geçelim Remax'a.
buyurun.
Gene Remax'tayız zaten de. <clears throat> Yeni projeler. Bundan sürekli bahsetmenizi istiyorum. İnsanlar bilsin yani biz konuşuyoruz da derken hadi Dengiz Bey neler var? <laughs> Söyleyin bize yeni projeleriniz nedir? Bu kadar konuştuk, ev alın, ülkenize gelin dedik İngiltere'deki vatandaşlarımıza.
Evet. Evet. Evet.
Gelsinler, nerede ev var?
Şimdi Lefkoşa'da piyasaya çıkarmakta olduğumuz özellikle Mart başı sezon açılıyor dedim. Günümüzde yani 15 ile 1 Mart arası piyasaya çıkaracak olduğumuz 3 tane projemiz var. Bir tanesi daha önce bahsetmiştim, Asenya Konakları. Anıttepe'de lüks, evet, lüks triplex villaların olduğu çok güzel bir yer.
Anıttepe, Asenya.
Doktor Küçük Anıt Mezarı'nın üstünde hakikaten bir tepe ortamda panoramik Lefkoşa manzarasının görülebildiği çok güzel bir lokasyon.
O çok güzeldir orası. Yazın çok serin.
Yazın çok serindir, harikadır, güzel manzarası var. Çok lüks triplex villaların yapıldığı bir yer orası. Kısmetse onun lansmanını ya önümüzdeki hafta veya en kötü Mart başı yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Güzel tarafı 15 yıla kadar bankasız, kefilsiz finansman sunulabilen bir projedir. Ayrıca insanların elindeki var olan evini veya gayrimenkulünü de içine alıp değerlendirebileceğimiz bir projedir.
Süper.
3 ayda teslim edilebilecek olanlar var. 7-8 ayda teslim edilebilecek olanlar var. 18 ayda teslim edilebilecek olanlar var. Çok güzel, harika bir proje. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir proje. Bunun paralelinde Kızılbaş'ta piyasaya çıkarmakta olduğumuz yine 2+1 Türk malı dairelerimiz var. Tamamen bitmiş pozisyonda. Bir ay içerisinde teslim. 45.500 sterlin fiyatla, çok makul bir fiyatla.
Çok uygun.
Evet, çok merkezi bir lokasyon. 39 tane dairemiz var. Bunları piyasaya çıkarmak üzereyiz. Çok uygun. Bankadan finansmanı çok uygun.
Ülkemizde yaşayan TC vatandaşları için çok uygun. Arabaya kesinlikle ihtiyaç duymayacağınız çok merkezi bir lokasyonda.
Tam nerede Kızılbaşı?
Kızılbaş'ta çember var, Domuzcular Burnu var askeriyenin tam karşısında.
Çok yakın.
Çok yakın. Her yere yürüme mesafesinde olan bir yer. Yani oradan otobüslerin de gidip gelmesi çok kolay olan bir yer. Türk malı, banka finansmanı kullanılabilecek bir yer. TC vatandaşları için veya yeni evliler için çok rahat bir yer ve bir aya teslim.
Rahat rahat.
Bir aya teslim, evet.
Bir aya.
Yani bitti.
Bunun şeyini yapmamış mıydınız daha önce?
Hayır, bunu ilk kez söylüyoruz.
Reklamını. Çok ayıp Dengiz.
<laughs>
<laughs> Niye benim haberim yok?
Yavaş yavaş verelim biz de, değil mi? <laughs> Bunu ilk kez söylüyoruz.
Bana olsun söyleseydin.
<laughs>
<laughs> Yani daha hiç bir ay sonra teslim, bir ay içerisinde.
Evet.
Bravo.
<clears throat> Bitmiş, her şeyle hazır. Kapalı, yani direkler üstüdür. İnsanların arabalarını koyabilecekleri kapalı mekanları olan, yani damı örtülü mekanları olan 2+1 çok önemli.
Yani bizde çok önemli Çok önemli.
Yazın kışın çok önemli. Özellikle yazın çok önemli.
Yazın inanılmaz sıcak, arabanın dışarıda kaldığını düşünemiyorum bile.
Evet.
Tekrar da onun içine.
Kaynıyor. Evet. 50 derece.
Onun içine gir.
<laughs> Bir terle bir çık falan filan.
Mum gibi eridin. Yani saunaya gitmeye gerek.
Evet. Saunaya gitmeye gerek yok.
O çok önemli. Senin de üstlerinde garaj, kapalı garajları var yani üstü kapalı.
Evet. Yani kapalı derken kapısı yok ama üstü kapalı.
Üstü kapalı yeter.
Evet. Kapalı.
O bile yeter.
Intercom sistemi olan vesaire oldukça güzel. 45.500 sterline. Yani 10.000 12.000 peşinatla gerisini 15.000 peşinatla gerisini bankaya bağlayabileceğimiz çok harika bir proje.
Bütün bankalarla çalışıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Şey değil.
Tabii.
Siz yani bir müşteri geldiği zaman işte ben bu bankayla çalışıyorum, ısrar etmezsiniz.
Biz her bankayla, her avukatlık ofisiyle çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Herkesle çalışıyoruz.
Her şey.
Müşterimizin tercihidir. Müşteriye biz olasılıkları söylüyoruz. Diyoruz işte şu bankaların oranları budur, bu bankanın oranı budur vesaire. Müşterimiz hesabı olan bir banka varsa onu tercih edebiliyor. Veya bize soruyor, biz yardımcı oluyoruz. Ona göre istediği bankayla çalışabiliyoruz.
Evet. Peki bizim ülkemizdeki bankalar mı faiz oranları cazip, Türkiye bankalarının mı? Ama soru sordum değil mi?
Şimdi
Reklam yaptım şimdi.
yani Türkiye şube bankalarının, bu herkesçe bilinen bir şey. Türkiye şube bankalarının faiz oranları daha düşüktür.
Evet.
Ama şube bankaları da bizim bankalarımıza göre daha ince eleyip sık dokuyup kredi verirler. Yani kredibiliteyi daha detaylı araştırılır. Bizim yerel bankalarımız biliyorsunuz bir de çok küçük toplum olduğu için herkes herkesi bilir. Yerel bankalarımız ondan da istifade ederek normalde TC Bankası'ndan kredi daha az kredi alabilecek veya kredi alamayacak bir başvuruyu da kabul edebiliyorlar. Bunu yaparken daha yüksek bir faiz oranı talep edebiliyor. Yani bu ikisinin arasında bir denge var. Sadece faize bakmamak lazım. Krediyi alabilmeye de bakmak lazım. Bankacılık olarak.
Evet. Bizde bütün yurt dışından İngilizlere koçan veriliyor muydu bizde? Yabancılara.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani buradan ev aldığında Yani Türk malı, Rum malı.
Şimdi zaten bizde yasal olarak kastediyorum. Yasal olarak Türk malı, eşdeğer, tahsis öyle bir şey yoktur bizde. Yasal olarak her şeye gidip tapuya sorduğunuzda size der ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Koçanı'dır bu.
O kadar.
Tabii. Ancak ve ancak sorgularsanız 20 Temmuz 1974 günü bu mal kime aittir diye bir sorgulayabilirsiniz.
Yani şey yok.
Ama o sorguda da size isim verir. Der ki Hasan Hüseyin'di bunun sahibi veya Eleni bilmem kimdi bunun sahibi der. Anlatır. Ama hiçbir zaman bizde o tabirler yasal olarak, bakın yasal olarak kullanılmaz. Piyasa bunu kullanır.
Hı.
Emlak sektör bunu kullanır. Biz bunu ayrıştırırız. Çünkü piyasa bunu değişik fiyatlar.
Evet.
İki tane aynı gayrimenkul.